Biliyorsunuz Gezi davasında iki kez beraatten sonra tekrar bir tutuklama kararı çıktı. TMMOB üyesi arkadaşlarımız adına Mimarlar Odası ÇED Kurulu Başkanı Mücella Hanım, Mimar Odası Avukatı Can Atalay'ın da içinde bulunduğu şehir bölge planlamacısı arkadaşlarımızın da olduğu 6 kişi hakkında iki kez beraatten sonra 18 yıl hapis cezası verildi. Bununla ilgili genel merkezimizin ve TMMOB'un aldığı karar doğrultusunda arkadaşlarımız bırakılana kadar her akşam saat 17-20 arası Mimar Odası Denizli Şube önünde adalet nöbeti tutmaya devam edeceğiz. Herkes kalbinde ve ruhunda zaten bunun adaletsiz, hukuksuz bir karar olduğunu biliyor. Her akşam en azından bu nöbeti devam ettirecek sayıda arkadaşımız katılıyor zaten. İlgisi bizce güzel, çok daha da iyi olabilir. Tüm vatandaşları, arkadaşlarımızı, meslektaşlarımızı adalet nöbetine desteklemeye bekliyoruz.